Dünyada tanımak istediğimiz bu kadar yer varken elimize geçen en ufak bir fırsatı bile yerimizde durarak harcayamayacağımıza karar verdik. Bunu anlayınca da her fırsatta gezmeye başladık. Zamanla fark ettik ki seyahat anılarımız yıllar içinde birikirken pek çok şeyi de unutuyorduk. Sonra geçen sene bir karar verdik.
Aslında düşününce birden çok karar verdik. Daha çok gezmek, yani daha çok anı biriktirmek ama bu sefer unutmamak. Hatta istediğimizde o anıları oturup izleyebilmek. Tıpkı şu an yaptığımız gibi. Ve bu deneyimlerimizi paylaşarak hem gittiğimiz yerlerde sizinle beraber dolaşmak, hem de öğrendiklerimizden yola çıkarak size kendi seyahatleriniz için faydalı ipuçları vermek. Bunun üzerine geçtiğimiz bir yıl boyunca her fırsatta gezmeye, gezdiğimiz yerleri doyasıya keşfetmeye çalıştık. Bu sefer anılarımızı kaydettik ve hepsini sizlerle paylaştık. Geçen bu bir senede öğrendiğimiz en değerli şeyse gezerken planlı olmayı ne kadar sevsek de en güzel hatıralarımızın haritasız sokaklarda dolaşırken kaybolup karşılaştığımız minik sürprizler olmasıydı. Bize vaktinizi ayırıp bu güzel yerleri bizimle beraber gezdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha yolun başındayız. Beraber kaybolacağımız çok yer var.